Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir tarifle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi öncelikle soğanımla işe başlıyorum. Soğanlarımı bu şekilde piyaz şeklinde doğruyorum arkadaşlar. Doğramaya devam ediyorum. Bugün ekşili balık yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı doğradık ve tavamın altına düzgün bir şekilde dizmeye çalışıyorum. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra havuçta. Havucumuzu da aynı şekilde doğramaya başladık. Ve onları da tavamızın altına dizeceğiz. Benim tavam biraz küçüktü arkadaşlar. Eğer daha büyük bir tavanız varsa onu da yapın arkadaşlar. Benim diğer tavalarım dip tuttuğu için ben ondan dolayı bunu tercih ettim. Bu döküm olduğu için herhangi bir dip tutma falan olmuyor. Ondan dolayı ben bunu tercih ettim arkadaşlar. Bu sefer balıklarımızı dizeceğiz üzerine. Balıklarımı önceden hafif tuzlamıştım arkadaşlar. Ve şimdi tekrar dizmeye başladım arkadaşlar. Şöyle 2-3 tane de bir yeşil biberimizi doğramıştım. Onları da üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Tercihe göre biber eklemeyebilirsiniz. Sadece soğan ve havuçla da yapabilirsiniz ya da soğan ve patatesle de yapabilirsiniz. Şöyle bir adet limonumu bu şekilde yuvarlak şeklinde dilimliyorum ve üzerine bırakıyorum arkadaşlar. İsterseniz limonun kendisini değil sadece suyunu da kullanabilirsiniz. Ben değişiklik olsun diye ben bu şekilde tercih ettim.
Ve domatesiniz varsa domates de üzerine ekleyebilirsiniz. Benim elimde domates olmadığı için ben onu eklemedim arkadaşlar. Ve birazcık da salça da ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi domatesim olmadığı için salçayı da tercih etmedim arkadaşlar. Ve bu şekilde de tek başına da gayet güzeldi. Yani domatessiz de demek istedim tek başına derken onu kastetmiştim arkadaşlar. Zaten yeterince çeşit vardır içerisinde. Hepsinin balıkla birleştiği zaman gerçekten harika bir tadı oluyor arkadaşlar. Ben böyle değişik tarifleri seviyorum arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle 3-4 diş de sarımsağımızı üzerine ekledik arkadaşlar. Ve üzerine böyle biraz hafif tuzluyorum arkadaşlar. Ve artık yemeğimizi ocağımıza alabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar da kendi yaptığım pul biberi ekledim arkadaşlar. Ben başka baharat eklemedim. Siz de damak zevkinize göre baharatları kullanabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık zeytinyağı üzerine gezdirdim. Ve şimdi de birazcık tereyağı üzerine bırakacağım. Tadı daha da güzel olsun diye arkadaşlar. Bana göre yağ biraz fazlaydı arkadaşlar. Siz daha az yağ kullanabilirsiniz. Ama eğer yağlı seviyorsanız sorun yok. Aynı miktarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık yemeğimizi ocağımıza alıyoruz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Artık yemeğimiz hazır arkadaşlar. Salata ve çorbayla bu akşam ikram etmek istedim. Servis etmek istedim. Artık burada videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Takipte kalın tabii ki de.